Merhabalar, eleştirel düşünme dersine hoş geldiniz. Ben Yasin Ramazan. Bu derste eleştirel düşünmenin nasıl yapıldığını ve neden yapılacağına dair yedi ilkeden bahsedeceğiz. Bu ilkeler ilk başta çok tanıdık gelebilir. Yani günlük hayatta fazlasıyla karşılaştığımız şeylerle ilgili olduğu için kullandığımızı düşünüyor olabiliriz. Ama genelde bu sıklıktan dolayı zaten bizzat sıklıkla ihmal edilir ve yaptığımızı zannettiğimiz, uyguladığımızı zannettiğimiz bu ilkeler uygulanmadığı için eleştirel düşünme konusunda hem kendimiz düşüncelerimizi ortaya koyarken hem bu düşünceleri ifade ederken bu ilkeleri ihmal etmekten kaynaklanan hatalar yaparız. Hem de başkalarının düşüncelerini değerlendirirken bu ilkeleri uygulamamaktan kaynaklanan bir takım reaksiyon hatalarına düşebiliyoruz. Bunlardan uzun uzadıya bahsedeceğiz ve her derste bir ilkenin üzerine gideceğiz. Ve bu ilkelerin bizi ulaştırdığı yerde eleştirel düşünme bitmiş olmuyor tabii ki. Eleştirel düşünme başlamış oluyor ve ondan sonra zihnimizi, dilimizi geliştirmemiz, düşünmemizi bu minvalde daha ileri ve daha gelişmiş bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Dolayısıyla bu bir nevi eleştirel düşünmeye başlangıç, bir eleştirel düşünme kültürü edinme dersi olarak düşünülebilir. Eleştirel düşünmenin yedi ilkesine kısaca değinecek olursam, ilk ilkemiz hata payı. İkincisi doğrunun peşinde olma ilkesi. Üçüncüsü açık sözlülük ilkesi. Dördüncüsü kanıt yükü. Beşincisi insaflılık ilkesi ya da insaf ilkesi diyebiliriz. Altıncısı yargıyı askıya alma ilkesi ve yedincisi de çözümlülük ilkesi. Bunların her birini detaylıca konuşacağız dersler boyunca ve neticede elde edeceğimiz şey eleştirel düşünmeye neden ve nasıl gireceğimize dair bir fikrimizin oluşması, bir yöntem görmüş olmamız. Evet, hata payıyla başlayabiliriz. Nedir hata payı? Kısaca tanımlayalım. Zihnimizden kaynaklı olan her şey kısıtlıdır. Bu kısıtlılık bize şunu öğretmesi gerekiyor. Eğer beynimiz algılayabilmek için gerçekliği eğip büküyorsa demek ki olanı olduğu gibi anlamak diye bir şey söz konusu olamaz. Yani beynimizin bir kapasitesi var, değil mi? Dilimizin bir kapasitesi var. Yani zamanımız mesela kısıtlı. Bilgi birikimimiz kısıtlı. Mesela dilimizin bir takım sınırlamaları var. Mesela anlayışımızın sınırlamaları var. Hatta şöyle oluyor, zaman zaman bu sınırlar değişebiliyor. İşte yorgun olduğumuzda daha az anlayabiliyoruz ya da işte aç olduğumuzda düşüncelerimiz farklı bir şeylere kayabiliyor. Dolayısıyla aslında zihnimiz bu şartlara oldukça yakından bağlı. Bu bağlamda gelişen bir takım düşüncelerle çalışıyor ve Bu düşünceler bizim kısıtlı bir alanda düşündüğümüzü gösterir. Yani gerçek ne olursa olsun, dış dünyada ne olursa olsun, olan nedir? Bununla ilgili düşünürken her zaman aklımızda şu olacak: olanı olduğu gibi anlamak diye bir şey söz konusu değil. Bu yüzden her şeyi anlamamız gibi bir şey de söz konusu olamaz. Yani bir şeyleri anlayabilmek için kendi bilgi birikimimizi getiririz, işte zekamızı kullanırız ve bunlar neticesinde elde ettiğimiz şey aslında bir şeye bizim kendi bakış açımızdır. Bu açı genişleyebilir, daralabilir. Bu açının belki değişmesi söz konusu olabilir zamanla. Ama herhangi bir şeye bakış açısı olmadan böyle üstün bir gözle bakıyor gibi bakmak söz konusu değildir. Yani böyle insanı aşan bir şekilde bir bakış geliştirmek mümkün değil. Bu yüzden de kendi durduğumuz pozisyonun keşfiyle uğraşmamız gerekiyor. Tam olarak nerede duruyorum ben? Ne düşünüyorum? İşte bu konuda acaba neredeyim? Ne hissediyorum ve ne, ne düşünmeliyim diye. Bu pozisyonu keşfederken hata payını dikkate almamız lazım. Çünkü kısıtlılıklarımızdan dolayı, ki çünkü eksikliğimizden dolayı ve bu insani yönümüzü göz ardı ederek bir düşüncenin mutlaklığına odaklanmadan düşünmemiz lazım. Yani burada şunu kastediyorum. Bir şeyin doğru ya da yanlış olmasını tümüyle inkar etmemiz gerekmiyor bunun için. Hata payı demek şu demek. Bir konuda düşündüğümüzün içerisinde her zaman hata payı olmak zorunda. Yani hata payı olabilir diye bir ihtimalle konuşmak da yeterli değil. Hata payı olmak zorunda. Çünkü hepimiz belli bir kısıtlı perspektiften hatalı ve değiştirilmiş bir bakış açısına sahibiz. Yani beynimiz alabildiği kadar bilgiyi işleyebiliyor ve bu işlediği bilginin neticesinde bir yere, sonuca varabiliyoruz. İşte burada belki şöyle bir metafor kullanabiliriz. Diyelim ki yaşadığınız bir şehrin haritası var elinizde. Bu haritayı düşüncemiz olarak düşünecek olursak, şehrin gerçekliğini haritanın olabildiği kadar doğru bir şekilde yansıtmasını isteriz. Ama bu bu kadar kolay bir şey değil. Çünkü harita işte diyelim ki yarım metre, yarım metre büyüklüğünde bir kare şeklinde olsun. Ama şehrin büyüklüğü işte bilmem kaç kilometre kare büyüklüğünde. Dolayısıyla biz bu ikisini karşılaştırdığımızda elimizdeki haritada hatanın olması kaçınılmazdır. Yani yolları olduğu gibi koyamayacağımız için, binaları olduğu gibi koyamayacağımız için haritada gerçek şehirde olan ama haritada olmayan pek çok şey olacak ya da gerçek şehirde gösterilen şeyleri haritaya aktarırken biraz bozarak aktarmak zorundayız. Düşünce bundan çok farklı değil. Yani olanı olduğu gibi biz aktarırken ya da anlamaya çalışırken illaki bir takım bozulmalara işte ya da orada işte mesela soyutlamalara başvuruyoruz ya da kısaltmalara başvuruyoruz. Bunların hepsi hataya sebep oluyor. Ama hatanın olması kötü bir şey değil. Bu noktada önemli. Hata payı bırakmak bize her zaman geliştirilecek bir şeylerin olduğunu söyler. Yani şöyle düşünün. Mesela harita Demeyelim de elinizde bir harita programı var. Yani bir navigasyon var elinizdeki akıllı cihazlarda, mesela akıllı bir telefonda. Siz ne yapıyorsunuz? İşte ilk açtığınızda görüyorsunuz şehrin bir görüntüsü var. Onu yaklaştırdığımızda gittikçe bozulma azalıyor diyelim. Yani en yukarıdan baktığınızda bayağı bir bozuk görünüyor. İşte yollar kocaman görünüyor falan filan. Ama gittikçe yaklaştığınızda siz e, o hataların azaldığını görüyorsunuz. Daha net, daha net, daha net. E, yine de hatasız değil çünkü o bir harita. Düşüncemiz de biraz böyledir. Yani biz e, yaklaşmaya başladığımızda hataları ayıklamaya başlarız. Ama hataları tümüyle ortadan kaldıramayız çünkü o zaman harita ortadan kalkar. Yani düşünce ortadan kalkar. Biz kısıtlı varlıklar olarak, yani şartlara bağlı varlıklar olarak her zaman bu hata payını hesaba katarak düşünmek durumundayız. Her ne kadar düşüncemiz doğru olsa da bakın, her ne kadar düşüncemizin içerisinde bir hata göremiyorsak da yapacağımız şey şu olmalı. Bu benim bakış açıma bağlı olduğu için gerçeği olduğu gibi yansıtma konusunda hata payı taşır demek zorundayız. Bunu belki eskileri referansla anlamaya çalışacak olursak mesela işte kitapların sonuna alimlerin işte Allahu alem yazmaları biraz bununla ilgili bir şeydir. Evet, biz bu kadar şey yazdık, kitabı bitirdik, ilim konusunda söyleyeceğimizi söyledik ama doğrusunu Allah bilir. Yani tamamıyla olanı olduğu gibi görmek bizi aşan bir şey. Dolayısıyla bunun ikrarıdır bu ifade ve biz de eleştirel düşünmenin ilk ilkesi olarak bununla yoğurmalıyız kendi tavırlarımızı, düşüncelerimizi. Dünyaya bakışımız da biraz böyledir aslında. Yani algılarımızın işlevleriyle ve ön yargılarımızla sınırlı bir dünya görüşümüz vardır. İşte bu doğduğumuz yerle ilgilidir, doğduğumuz zamanla ilgilidir. Kullandığımız dilin, yani bu hem teknik dillerden bahsediyorum hem de doğal dillerden, işte Türkçe, Kürtçe, Arapça neyse, onların sınırlılıklarıyla ilgili bir şeydir ve bu dünya görüşü bu sınırlarla oluşur. Yani sınırsız dünya görüşü, sınırsız doğru düşünce, sınırsız bilgi diye bir şey söz konusu değil. Zihnimiz sınırlarla çalışıyor. Bu açıdan kötü bir şey değildir hata payı bırakmak ve hata yapmak. Gerçeğe ne kadar uygunsa o kadar kullanışlı olduğunu düşünerek hataları ayıklamaya çalışırız. Zaten düşünce dediğimiz şeyin çoğu da burada gerçekleşir. Kendimizin ve başkalarının düşüncelerindeki hataları, eksiklikleri giderme ve onun üzerine çalışma şeklinde ilerleriz. Elimizdeki harita ne kadar nesnelse, yani başkalarınca teyit edilebiliyorsa o kadar o şehri o kadar iyi anlayabiliriz yani. Dolayısıyla haritanın hiçbir zaman gerçekliğin kendisi olmaması, yani yüzde yüz nesnel olmaması bizim cesaretimizi kırmamalı. Aksine oradaki hataları bularak ya da oradaki hataları tamir ederek ilerleyebilmek zaten düşünceyi güçlendiren bir şeydir. Ve aslında hem geleneksel düşüncede hem modern düşüncede tartışmaların sağlıklı bir zeminde ilerleyebilmesinin de yegane ilkesi budur aslında. Yani herkesin bir hata payı bırakmış olması. Mesela çok emin bile olsa yazdıklarında mutlaka hatalı bir şeyler vardır. Söylediklerimde mutlaka hatalı bir şeyler vardır. Bu, bu şekilde geldiğinde buna dolayısıyla ben e, reaksiyon göstermemeliyim. Aynı şekilde başkası hata yaptığında da bunu çok fazla yermemeliyim. Yani çok bunun üzerine gitmemeliyim. Çünkü herkes hatalı. Dolayısıyla bunu çok işte falancanın düşüncesi hatalı, filancanın düşüncesinde çok fazla hata var gibi bir şeye düşmemek lazım. Çünkü zaten hata bu işin doğasında var. Ve bu doğasında olması dünyaya ait bilgilerin çok çeşitli olmasından ya da yekün olarak çok fazla olmasından kaynaklanıyor. Yani hiçbirimizin tek başına halledemeyeceği bir şey. O yüzden zaten eleştirel düşünme bize birlikte düşünme şansı tanıyor. Birbirimizin hatalarını gidererek ve hatalarını göstererek ve o hataları tamir ederek tek başımıza yapamayacağımız bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eleştirel düşünme bu anlama geliyor. Bu formuyla zihnimiz bazı şeyleri işte saklarken belirli bir forma sokar ve o form aslında çok öz bir formdur. Yani hatırladığınız şeyler işte geçen sene okuduğunuz bir kitaptan hatırladığınız belki bir cümledir, belki kitabın ana temasıdır ya da kitaptan bir paragrafta anlatılan bir şeydir. Zihnimiz böyle şeylerle kayıt tutuyor. Bunlar çok tabiri caizse düşük çözünürlüklü şeyler. Dolayısıyla içerisinde hata olmaması imkansız. Ama birlikte düşünmeyi öğrenebilirsek hata payının hem kendi düşüncemizde hem de başkalarının düşüncelerinde olacağını düşünerek ilerlersek mesafe kat edebiliyoruz. Düşüncenin üzerine bir şeyler koyabiliyoruz. Bunun aynı zamanda şöyle bir sonucundan bahsederek bu dersi tamamlayabiliriz. Hata payı bizim çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz ve neredeyse bir kutsiyet atfettiğimiz eserlerde de vardır ve olmak zorundadır. Çünkü onlar insan eseridir. Yani insan eseri olan her şeyde hata varsa bizim hatasızlık illüzyonuna düşmememiz lazım. Neden? Çünkü bir şeylerin hatasız olduğuna dair yargımız ondaki alabileceğimiz şeyleri almamıza engel olur. Bu şu demektir. Yani çok sevdiğimiz, saydığımız bir yazarın, bir alimin, işte bir filozofun eserini okurken ondan öğrenmeye çalışarak okuyacağız. İşte ondan öğrenmeye çalışarak takip edeceğiz. Ama orada hatalı görünen bir şey varsa bunu söylemek zorundayız. Aksi takdirde onun emeklerinin üzerine bir şey koymamış oluruz. Yani onu anlamamış oluruz ve anlatmamış oluruz. Bu da aslında böyle klasik metinlere ya da geleneksel düşünceye bir faydalı bir şey yapmayacağımız anlamına gelir. Hata payını hem kendi düşüncemizde hem başkalarında olumlu ve olumsuz olarak görmek bu anlamda eleştirel düşünmenin ilk ilkesini oluşturur diyerek ilk dersimizi tamamlıyoruz. Bir sonraki dersimizde doğrunun peşinde olma ilkesini konuşacağız. O da hata payıyla zaten yakından ilişkili. Bir dahaki derste görüşmek üzere.